Dünyada da antibiyotik alarmı verildi. Son sınıra gelindi, bakteriler direnç kazandı saptaması yapıldı. Uyarı çok daha vahim çünkü buna göre insanlığı antibiyotik kıyameti bekliyor.
Gelecekte de gerçekten kullanabileceğimiz bir antibiyotik olmayacak büyük bir ihtimalle.
Antibiyotiksiz bir hayatın eşiğindeyiz. M C R bir adı verilen yeni bir gen mutasyonu en güçlü antibiyotiklerle bile tedavi edilemiyor. Diğer bakterilere de yayılmaya başlayan M C R bir, Çin'de insanlar ve domuzlarda görülmeye başlandı.
Yeni bir antibiyotiğin üretilmesi çok kolay değil. Çok büyük maliyetler gerektiriyor, çok büyük bir süre gerektiriyor. En az bunun yirmi yıl, otuz yıl gerektiriyor böyle bir molekülün üretilmesi.
Dahası küresel rapora göre menenjit, cilt ve böbrek enfeksiyonuna yol açan kolibasili de birçok antibiyotiğe direnç kazandı.
Antibiyotikler ateş düşürücü değildir örneğin. Antibiyotikler her baş ağrısında veya belli bir rahatsızlık olduğunda ezbere kullanılmaz. Antibiyotikler aslında sosyal ilaçlardır. Sizde gelişen bir direnç, bir bak, dirençli bir bakteri rahatlıkla kızınıza, çocuğunuza, oğlunuza, kocanıza, eşinize geçebilir. Ee, yani yayılabilir.
Geldiğimiz noktanın nedeni ise gelişigüzel antibiyotik kullanılması. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl iki milyon kişi antibiyotiğe dirençli bakterilerden hastalanıyor, otuz bini hayatını kaybediyor. Türkiye'deki rakamlarsa bilinmiyor.
Türkiye'de e, kullanılan antibiyotik e, miktarı çok fazla. Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya göre kıyasla. Biz Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığına göre üçüncü sıradayız. E, dünyada üçüncü en kötü anlamda.
Antibiyotiklerin ezbere kullanımı ya da tamamen bitirilmeden yarıda bırakılması bakterilere direnç kazandırıyor.
Hekiminiz size on gün antibiyotik kullanmanız gerekli diyor. Eğer bunu iki gün ya da üç gün kullanıp ben düzeldim bırakıyorum derseniz yine bu da çok büyük bir risk. Yine bakteriler burada direnç kazanabiliyor.